Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Bu bölümümüzde yapımı oldukça kolay bir kek tarifi paylaşacağız. Aslında bu eski bir tarif. Belki adını duymuşsunuzdur, gazozlu kek. İsterseniz malzemeleri öğrenelim, hemen yapımına geçelim. 4 adet yumurta, Gazozlu kekimizin yapımına geçelim. 4 adet yumurtamız var demiştik. Öncelikle kırıyoruz. İlave ettikten sonra biliyorsunuz gazoz oldukça kabartmıştı. İndi seviye. Şimdi 5 dakika önce yaktığımız 170 derece fırına veriyoruz ve en az 50 dakika pişiriyoruz. 25 dakika asla fırının kapağını açmıyoruz.
Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde yapımı oldukça kolay, değişik bir malzeme kullanarak yaptığımız gazozlu kek tarifini paylaştık. En kısa sürede deneyeceğinizi biliyorum. Şimdiden afiyet olsun.